Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Telegram nedir onu inceliyoruz. Hemen uygulamaya girelim. WhatsApp kapanabilir. Sözleşmeyi kabul etmeyenler WhatsApp'a giremeyecek. Ben kabul ettim. Ama Telegram'ı öneriyorum. Yani herkes öneriyor. Türkçe olarak devam et. Tamam. Buraya numaranızı yazıyorsunuz. Şimdi kod gelecek. Ben o kodu girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kodumu girdim. Burada first name. Yani first name. Hemen arkadaşlar. First name kullanıcı adı galiba. Ya şimdi arkadaşlar, İngilizce bilmeyenler için ben bunu biliyorum ama kullanıcı adı olduğunu, yani normal aynen isim olduğunu biliyorum. Size bu klavyeyi, Gboard klavyeyi yükleye, yükleyerek İngilizce bilmiyorsanız bile bilebilirsiniz. Şimdi buraya Eren yazdım. Bu last game'de soyad yok. Arkadaşlar ya last game son oyun diyor. Yani onu boş ver. Buraya fotoğraf da yükle. Evet arkadaşlar, fotoğrafımı yükledim. Devam et. WhatsApp'a benziyor arkadaşlar. Bu da Telegram'a hoş geldiniz diyor. Gördüğünüz gibi Telegram'da böyle Telegram'a giren olmuş. Yani hemen soh sohbet kanal açabiliyorsunuz buradan. Sohbet edebiliyorsunuz. Telegram'da benim arkadaşlarım falan varmış, falan varmış. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar WhatsApp'a benziyor. Buradan ayarlar diyorsunuz. Fena falan. Kullanıcı adı. Kullanıcı adı giriyorsunuz. Mesela girelim. Ben bunu büyük ihtimal videodan sonra silerim. WhatsApp sekiz Şubat'tan sonra ya benim arkadaşlarım yüklerse bunu çoğunluk yüklerim geri. Alınabilir, tamam. Hakkında ekleyebiliyorsunuz buradan. Yani bio. Buradan gördüğünüz gibi dil falan var. Cihaz var. Cihazlar. Veri depolama var. Çevrim içi yazıyor gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan mesajlaşabiliyorsunuz. WhatsApp gibi. Aynı WhatsApp gibi yani. Bu kadar arkadaşlar. WhatsApp son aktif bir arkadaşım yok şu anda.
Aktif arkadaşım olsa mesajlaşırdım, size de gösterirdim arkadaşlar. Telegram bu şekilde yani. WhatsApp'tan bir fark göremiyorum. Sadece kanal falan açabiliyorsunuz. Burada. Şu gördüğünüz gibi yeni kanal diyor. Kanallar mesajlarınızı sınırsız kitleye, kitlelere yayılmak için bir araçtır. Kanal oluştur. Kanal. Eren Özçelik'le. Veya boş ver. Kanal oluşturmayacağım. Böyle kanal oluşturacaksınız. Sonra arkadaşlarınız falan gelecek işte. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Açıklama kısmına koyacağım linkini. Oradan indirebilirsiniz. Bay bay.